Abi acil gelmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda, aa, vuracaklar beni burada, burada. Ellerinde barbarzuka.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F on altıyı saldım bak yanına, abini izle sadece orada, orada.
Abi acil gelmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda, aa, vuracaklar beni burada, burada. Ellerinde barbarzuka.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F on altıyı saldım bak yanına, abini izle sadece orada, orada.
Abi acil gelmeniz lazım, adamlar etrafımı çevirdi. Abi kafayı yiyeceğim, neredesiniz? Adamlar etrafımda, aa, vuracaklar beni burada, burada. Ellerinde barbarzuka.
Bekle Murat, geliyoruz atla, şimdi vuracağız onları orada. F on altıyı saldım bak yanına, abini izle sadece orada, orada.